Bu eğitimde B Y D F I hesabınızı tam olarak nasıl sileceğinizi göstereceğim. Ne yazık ki hesabı web sitesinde silmek mümkün değil. Bu yüzden mobil uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Bunu Google Play Store'dan veya iOS App Store'dan edinebilirsiniz. B Y D F I uygulamasını indirdikten sonra giriş yapın ve ardından hesabınızı silebilirsiniz. B Y D F I hesabınızı silmek için profil simgenizin bulunduğu sol üst köşeye gidin ve ona tıklayın. Şimdi hesap panosundayız. Şimdi buradan güvenliğe tıklamamız gerekiyor ve şimdi hesap yönetimi bölümünü arıyoruz. Hesap yönetimine tıklayın ve şimdi iki seçeneğimiz var. Öncelikle hesabı devre dışı bırakabiliriz ve ayrıca hesabı da silebiliriz. Hesabı silmek, onu tamamen silmek anlamına gelir ve bundan sonra asla geri alamayız ve tüm detaylar da kaybolur. Silme işlemini tamamlamadan önce tüm işlemleri kapatmak, tüm siparişleri iptal etmek ve tüm fonlarınızı çekmek çok önemlidir. Bu yüzden B Y D F I hesabınızı silmeden önce tüm fonlarınızı çektiğinizden emin olun. Bunu yaptıktan sonra hesap silmeye tıklayabilirsiniz. Şimdi silme nedeni seçebilirsiniz. Devama tıklayın ve ardından her şeyi tekrar okuyun ve kabul ete tıklayın. Son olarak e-posta doğrulamasını girmeniz gerekiyor. Kod ala tıklayın ve gelen kutunuzdan altı haneli kodu girin ve hepsi bu. Artık B Y D F I hesabımı başarıyla sildim. Alternatif bir kripto borsası arıyorsanız Blofin'i kontrol etmenizi öneririm. K Y C yok. Bu da kimlik doğrulaması olmadan hemen başlayabileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca bu videonun altındaki bağlantıyla bu sayfaya ulaşacaksınız. Bu bağlantı yüzde onluk bir işlem ücreti indirimini ve ayrıca on bin dolar bonusu açacaktır. Diğer harika bir alternatif ise Bitunix. Aşağıda bu videonun altında resmi Bitunix web sitesine bir bağlantı bulacaksınız. Derin likidite, düşük ücretler ve yüksek kaldıraç sunan harika bir türev platformuna sahipler. Bu videonun altındaki bağlantıyla beş bin beş yüz dolar bonus ve ayrıca yüzde onluk bir işlem ücreti indirimine sahip olacaksınız. Numune olarak Bybit'i kontrol edebilirsiniz. Bybit profesyonel bir kripto borsasıdır. Ancak Bybit K Y C gerektirir. Bu yüzden kimliğinizi doğrulamanız gerektiğini unutmayın. Aşağıda bu videonun altında Blofin, Bitunix, Chi ve satın alma bağlantısını bulacaksınız. Ayrıca web sitemizde crypto win rate nokta com'da tam kılavuzlar ve incelemeler okuyabilirsiniz.